Facebook reklamcılık hesabında hiyerarşik olarak düşünebileceğin üçlü bir kurgu var. En yukarıda kampanyalar var. Onun da içinde reklam setleri ve onun da içinde reklamlar. Ben genellikle testleri reklam setlerinin içinde başlatırım. Set başı günlük 20 ila 25 dolar arası para harcatırım. Ve her zaman gece yarısı itibarıyla başlatırım. Ürünüm ve kitlemle alakalı olduğunu düşündüğüm çeşitli ilgi alanları test ederim. Sen de bütçenle doğru orantılı olarak yatayda ne kadar fazla test yapabilirsen sonuca o kadar hızlı ulaşırsın. Sonrasında farklı sekmeler açarak 1, 4 ve 7 günlük periyotlarla reklamların performanslarını incelerim. Ki neyi kapamalıyım veya neyi ölçeklemeliyim gibi noktalarda aksiyon alabileyim. Reklam seti başı başa baş noktamın yaklaşık 2 katı kadar harcamasına müsaade ediyorum. Hemen bir gün karsız diye reklamları öldürmüyorum yani. Belki o gün sadece kötü bir gün. Veya hemen ölçeklemiyorum da. Bir gün satış alırsa belki o gün sadece şans eseri bir satış aldı. O yüzden 1, 4, 7 günlük periyotları inceleyerek aksiyon almak önemli. Özellikle 7 günlük dataya güvenebilirsin. Çünkü elinde yeteri kadar veri birikmiş. Dolayısıyla iyi olanı hem dikey hem yatayda ölçeklemek veya kötü olanı öldürmek gibi eylemler uygulayabiliriz artık. Kötüyü kapamak kolay. Peki iyi olanı milyonlarca dolara nasıl ölçekleriz? Takipte kalmaya devam et. Aşağıda yorum kısmına reklam yaz ki bu serinin sonunda paylaşacağım özel PDF'ten mahrum kalma.